Ben sarımsak yetiştireyim. Ama gel görelim bu sene sarımsakların genel güzel tarafı sağlam. Ama fiyat konusuna geldiğimizde bu sene çok sıkıntı yaşadık. Allah kurban olduğum inşallah herkesin emeğini yerde koymaz. Fiyat bu sene genel işte sarımsak ekimi biraz fazla olduğundan dolayı fiyatlar masrafını karşılayamıyor. Bir ilaç atıyoruz buna diyelim ki ne? 2 milyara patlıyor. Bir gübre atıyor 2 milyara patlıyor.
Burada çalışıyor, ne yapalım? Yevmiyelerimiz ucuz, 80 kağıt. 80 lira.
Başlayalım. Şu halimize bak ya. Millet yetiştiriyor, biz gömleği az alıyoruz. Üretici.
Arabayı o tarafa alalım, gitmeden oradan çekelim.
Onlar gidecek, onlar acil işi var. Burada ben şey yap.
Türk oğlu Türk'üm. Bu bayrağın altında yaşıyorum. Vatanımı seviyorum, bayrağımı seviyorum, milletimi seviyorum. 10-20 senedir oy kullanırım. Attığım oy Devlet Bahçeli'nin oyu. Devlet Bahçeli'de başkasını tanımadık, bilmiyor. Yalnız kaymakamlığa gittiğimiz zaman kaymakamlıkta içeri tanıdığımız olmadıktan sonra, bir şey olmadıktan sonra milyon benim gibi kaç tanesi içeri almıyorlar, görüşmüyorlar. Sadece kaymakamlıkta çalışan, şeyde çalışan, bizzat benim tanıdığım kaç tane var böyle kaymakamlıkta çalışan bizim köylü. Bizim köylü veya yakında tanıdıklarım. Onlar tanıdıklarının işi yapılıyor. Her şeyi yapıyorlar ama tanımadığı insan zaten içeri koymuyorlar. Kaymakamlığa kesinlikle koymuyorlar. Git kaymakam yoktur, şu yoktur, bu yoktur. Benim 8 tane çocuğum var. Bayakı konuşanla benim çocuğum daha tediye. Aa, bir orada bir orada. 13-14 yaşında. Ben yiyecek ekmeği bulamıyorum. Devlette de hiçbir yardım almıyorum. Hiçbir yardım. Ama çalışıyorum. Ha burada 65 kağıt yomiyene çalışıyor. Yomiyemiz 65 lira. Samırsak bağlıyor. Ha işte çapa vuruyor. Biber çapası yapıyor. Samırsak bağlıyor. Ben bunu diyorum. Başka da devletimde sadece istediğim bir adalet. Başka bir şey değil.
Görüyor musun işte bunları görüyor musun? Bir sene buna hizmet etmiş. Bir sene boyunca şu an adam cebinde diyor ki ben diyor biberine diyor inşallah diyor patlıcan para ederse diyor bunun açığını kapatırım diyor. Yani yoksa adam şu an zararda. Hepsini uçuk yani hepsine de yazık. Ben işçisiyim. Hiçbir şeyim yok. Yazık yüreğim acıyor. Tayyip Erdoğan televizyonda <clears throat> bağıra bağıra diyor. Sayın diyor kaymakamlar işte sayın devlet şeyleri kapılarınızı açın diyor. Ama <clears throat> bizim Pazarcık'ta kaymakam diye bir şey yoktur. Kaymakamı daha görmedik. Zaten göremiyor daha. Kapıya vardığımız zaman bizi kapının ağzından zaten sadece güvenlik görevlileri dışarı atıyor. Başka hiçbir şey yok. Sayın televizyonda büyüklerim Tayyip Erdoğan beni duyuyorsa, millet duyuyorsa Pazarcık'ta kaymakam diye bir şey yoktur. Kaymakamı da yoktur. Vardığımız zaman kapıda bizi geri çeviriyorlar. Bunu da sayın devlet büyüklerim görsün. Pazarcık kaymakamına 100 sefer gittim, 1000 sefer gittim. Asla görüşemem. Asla varamam yanına. Bak 8 tane benim çocuğum var. Hiçbir şeyinde yararlanmıyorum, yararlanmıyorum da. Sadece adam olan, kaymakamlıkta çalışan, kaymakamlıkta tanıdığı olanlar, muhtarla veya şeyle ilgisi olanlar yapıyor işini.